Abi şey başlarken başladı.
Evet arkadaşlar, bugün şey oynuyoruz. Survival Games oynuyoruz. Yanımda Süleyman var. Nasılsın kanka?
İyi şey oynuyoruz.
Survival Games.
Evet.
Alaska Village map'indeyiz.
Alaska Village.
Messi Kerem oynuyoruz. VIP artı yazıyor.
Evet çünkü seni
2 saattir video çekiyorum. Yemin ederim 2 saattir video çekiyorum.
Ha?
Bir tanesi bile gelmedi. Ne oluyor Mobizen anlamadım.
Mobizen 15 dakikadan uzun çektiğimiz için.
Yine video çekiyorum şu an. Evet şimdi.
3 tur yaptık, ikisini yenemedik ya. Çok herkes ağırladı bizi.
Aynen. Şimdi bu turda inşallah yeneriz.
30 saniyesi var lan.
Yani inşallah. 5, 4, 3, 2, 1, go.
5 3 2 1 Go go koş koş koş. Oh yeah, yemek gittim.
Oğlum bana bir şeyler geldi.
Geliyormuş cidden. Oh yeah. Leş gibi itemlar.
Bana iron kılıç çıktı. Iron kılıç yapabilir. Ana sopa yok. Aa bak. Niye yapamıyorum?
Bende de. Bende demir var.
Bende demir de var, sopa da var. Kaç demir var?
Bir. Boş ver lan bak çıkılmıyor.
Hadi tamam, neredesin? Ben gördüm seni. Tamam hadi.
Neredesin neredesin gel.
Gördüm, arkandayım. Gel kanka. Şu Atalete'yi arkasından beni boostlatsana.
Geliyorum. Arkalayalım. Bu tamam şu an başlamadı oyun. Ha başladı. Şimdi bu satmaya çalışıyorum. Çok uzak.
Yok abi yok.
Ama Speed 2 de var ya.
Bir de buza geldik.
Demeçliği kullansaydık var ya.
Neyse tamam hadi gel. Yine bunu kovalayalım da. Chest'i açarken.
Ha. Bir tane adam da beni böyle kovalayarak gelmişti. Dal ona dal dal, ben de geliyorum. Hadi çabuk çabuk. Oo kestim mi?
Kestim.
Aferin ya.
Tamam.
Sandığa bakalım. Iron Leggings, Iron. Gerisi önemli benim için.
Ben şey setim zaten de crafting yok mu lan?
Yok. Gel.
Item'ını çıkarıp giy yapsana. Ha bende yok tamam.
Tamam gel.
Ay botu bana versene ya. Sen zaten sessin oğlum. Özel bir yana herhangi bir bot ver.
Gel. Tamam.
Ne yapayım?
Pardon pardon gel. Koydum.
Senin kaç koruma? Benim 7,5. 6,5.
Sayamıyorum. 3,5 eksik.
6,5 işte. 3,5 eksik. Şimdi normal yürüyorum da yine çok aç gibiyim ya. Neredeydi burada chest? Bir tane chest vardı burada. Aralarda mıydı?
Sandık yok ya.
Vardı vardı burada chest vardı eminim. Hani şurada mıydı? Altlarında mıydı? Ha şurada gördüm gördüm.
Aa şurada sandık var. Şurada sandık var.
Hani süpersenin altında.
Ay hayran edim sanıyorsun.
Tamam. Yemek.
Sakın abi oradaki çakmağı kullanmaya çalışma. Çalışmıyor, ben denedim.
Biliyorum.
Ama ok çalışması iyi olmuş yani. Ama biraz yine bozuk da. O kadar da iyi değil de. Hala biraz çalışıyor yani. Dur şurada şu.
O PvP yani o kadar da güzel yapamıyoruz ama yani yine yapılabilecek kadar.
Hani.
Bu arada ben biraz açım. Ha şuradaki sağdaki benim chest, soldaki chest'e sen bak.
Bende yemek var ya. Bende çok yemek var.
Tamam, sağdaki chest benim.
Bende bayağı yemek var. Soldaki chest nerede? Ha şurada.
Ne çıkıyor?
Iron chestplate çıktı. Bir de yemek çıktı.
Biraz bana bıraksaydın.
Ne?
Yemek.
Var bende daha.
Sende var ama bende yok.
Var.
Şimdi.
Adam arayalım ya. Böyle sıkıcı oluyor.
Aynen.
Aa, şurası chest buldum. Burada bir şey yok.
Nasıl yok?
Benim için bir şey yok yani.
Benim için nasıl?
Bana iron ayakkabı lazım.
Hı?
Iron ayakkabı lazım. Sana var mı fazladan?
Bende hiç ayakkabı yok ki.
Iron ayakkabını takmadım bu arada.
Takmadım yok ki bende. Ha, zincir var ama.
Vermiştim abi sana.
Verdim de gitti işte.
Aa, şurada bir tane daha sandık var.
Ve chest var buzlarda.
Ah! Aa, camlı. Camların yanına bir tane koymuşlar. Iron ayakkabı. Oh ben iron setim. Çubuk da var. Ekmek yemek alalım. Hı.
Kafalık. Bir şey var dedim.
Gerek yok. Ben iron setim. Iron kılıcım. Elimdeki iron kılıç gücünde biliyorsun. Iron kılıç da yapabiliyorum aslında.
Ne kadar hızlı oluyor lan.
Ortaya gitsek mi?
Şöyle baksana.
Gel ortaya gidelim. Iron kılıç yapacağım.
Huu.
Gösteriş olsun de.
Ha, ortaya giren iron kılıç.
Orta nerede lan?
Çok kolay. Sen şurasın değil mi üstündeki?
Evet bu.
Tamam.
Nerede orta?
Beni takip et.
Nerede?
Yerden bot geldi. Buradaki chestleri alayım.
Aha şuradan var. Koş koş koş.
Geldim geldim. Neredesin?
Gel gel gel. Adam koşuyor koşuyor koş koş koş. Beni takip ediyor musun?
Evet.
Gel o zaman. Bak adamın ismini gördün mü? Aa, sandığa bakıyor, keseceğim keseceğim.
Hayır.
Ne kadar geldi.
Aa, geldim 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 geldim.
Abi gördü beni, dal.
Dal al.
Çaktım bir tane. Sen de dal önden.
Sen de ben çakayım.
Çok iyi.
Evet çaktım.
Oh yeah. Çok iyi.
Sana da çaktım. Oha, sana iki tane çaktım hatta.
Hop. Chucky çok pis çok iyi. Hadi. Koş keseceğim. Arkanda arkanda arkanda. Hadi gel.
Bir tane daha koy. Niye F yaptın?
Aa, ace yaptım dur. Hayır. Ölmüyor da. Vuramıyorum. O cici.
GG oldu.
Pasta.
Stone Sword lazım bana.
Pasta.
Stone Sword. Aa, chest'te var.
Ben pastayım. Pasta yiyeceğim. Kanka orta nerede onu söylesene.
Ben şu an nasılım? Senden nasıl gözüküyorum?
Iron set tam olarak.
Tamam.
Gel iron kılıç yapacağım. Nerede orta?
Yani bekle. Sende kılıç var mı Stone Sword?
Yok hadi gel.
Tamam, ortaya gel.
Orta nerede?
Aleykümselam. Yusuf içeri girsene. <laughs>
Ya Mert neredesin? Ha, orta nerede?
İçeride buradayım.
Arkanda bir tane adam var. Gördün mü ismini?
Yok, görmedim.
O da seni gördü. Şu anda alacak bizi. Iron X yapacak.
Ya dalıyorum ona. Nerede?
Bak yukarı yukarı bak. İsmini göreceksin.
Yukarıdayım, gördüm gördüm. Tamam gel gel gel, dalmıyorum zaten. Ortaya gidelim.
Gel orta nerede?
Arkamdasın değil mi?
Kanka fark etmedik gibi yap. Bize arka.
Çeki aldım da. Neyse tamam. Hadi gel.
Sandığa bakıyormuşuz gibi ya.
Tamam hadi gel.
Tamam geliyorum ben. Adam bizi arkalayacak.
Arkamdasın değil mi? Yok, ortada iki adam var. Arkalıyorlar birbirlerini.
Oğlum şu da bizi arkalayacak.
Dal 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 dal.
Gitme gitme.
Tamam tamam.
O senin diğeri benim.
Abi adam geldi.
O senin diğeri. İkisi de ayrı set lan.
Dur dalma dalma sen. Kapışma kapışma gel buraya kapışma.
Bir tane çaktım. Çaktım çaktım bir tane. Geldim.
Geberişmek Koru beni koru beni.
Kesiyorlar birbirini. Kesti kesti bir tanesini. Dal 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 dal.
Dur sen dal.
Dal. Oye. Oha çaktı bana adam. Kesecek. Sen kime çakıyorsun lan? Ben çakayım.
Çekil oradan. Çekil. Çekil ben yay var.
Sıçacağım. Oha.
Yay attım.
Katniss at. Oh. Katniss.
Oh shit.
Değil aslında. O Iron kılıcı yapmaya gerek kalmadı. Bana gelmedi.
Bana yapsana.
Bana gelmedi Iron kılıç. Dur yemek yiyeceğim. Yerde Iron kılıç var zaten bak.
Nerede?
Şurada bir tane var.
Alam ha.
Bak gidiyorlar. Gel lan. Ne geldi?
Oğlum ver işte. Aa yok gelmedi.
Gelmedi bana. Neyse ben şuradan yapayım kendime ya.
Yapılmıyor işte. Crafting açılmıyor buranın.
Bende açıldı. Bak. Ben yaptım.
Tamam, bana da yap bir tane.
Bakayım yapacak altın.
Ay aldım aldım tamam yapma yapma.
Hadi. Iron set. Diamond'ın var mı?
Yok senin.
Arayalım.
Ortadaki chestlere baksana kimse almadı.
<laughs> Çok bebe gibi kavga ettiler. Kötü oynuyorlar ya. Kek. Şuna deathmatch'e lazım olur.
Cool çıktı lan. Gold'un var mı gold?
Yok.
Gold ver. Bulursan.
Yok. Nerede ki ne yapacağım?
Gold'u ne kadar?
Deathmatch'e kaç? <laughs> Bir dakika var.
Gold. Hiç gold'ları almadım ki ben de.
Golden Apple var mı sende abi?
Var. Tam gold.
Hiç golden apple yapmadım. Hiç.
Ben birkaç kere aldım.
Hadi gel gidelim.
Chest bu chest ara. Ama şurada bir tane chest vardı da nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Şu adam bizi arkalamadı mı?
Lan şurada chest mi var hatta?
Keşke biz de alsaydık. Adam arkalamadı bizi.
Nerede ki şu an?
Gerizekalı tepede bekliyor. Deathmatch başlarsa görürsün tepeyi. Ama aslında
Kaç dakika kaldı? Baksana.
şey var. Bir dakikası var kanka. Başlayacak birazdan. Yemek ye. Yemek ye.
Kanka şey var mı?
Belki yarım kalp şey regen yaparsın. Ha tamam dal dal başlıyor.
Allah.
3, 2, 1. Daha kim var çıktı? Geber geber. Dalıyorlar.
Ben daldım. Dur kaç kaç.
Dal dal. Abi bana bir kere oğlum öleceğim. İki kişi araya aldı beni.
Adam aşağı atladı.
Dal şunlara.
Daldım daldım. Lan seni daldı.
Kek nerede?
Sana dalıyor. Lan.
Ya bak keseceğim var ya ağzına.
Kesiyorum.
Adam geber lan.
Nerede?
Ah, ah. Lavda.
Lavda biri diğeri.
Şu git.
Diğerini kes.
AFK.
Tamam.
Gitti. Kek yiyeyim.
Hazır ol. Dur bekle. Kek koy.
Yedim.
Ben de yedim.
Koydum ben yedim.
Tamam. Hazır ol.
3, 2, 1 başla.
2, 1 başla.
O nereden vuruyor? Şerefsize bak. Oh yeah. Çaktım bir tane. Bir tane daha çaktım. Bir kere daha. Bir tane daha. Hayır hayır. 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 Oh yeah, cici.
Abi çok kötü düştüm ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.
Like ve yorum atmayı da unutmayın.
Bay bay.